Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni Erangel'da size on tane taktik göstereceğim. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi taktiklerimize geçelim hızlı bir şekilde. Bu taktik kapakla ilgili. Bunu zaten biliyorsunuz. Eski Erangel'da da bu kapağın üstüne çıkılıyordu. Ama size ben çok enteresan bir olayla göstereceğim bunu. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Araca olsun, farklı şeylere. Çok basit bir şekilde buraya çıkacaksınız. Ha, buraya geliyorsunuz, zıplıyorsunuz buraya, tamam mı? Burada yavaş yavaş ilerliyorsunuz çünkü geri atabiliyor. Bak gördünüz mü bu şekilde. Hızlı gitmemeniz lazım kesinlikle. Yavaşça abi. Bir dakika. Şöyle. Gördüğünüz gibi burayı geçtik. Şimdi burayı da geçtik. Buraya da geçtik. Hop, kapağın üstündeyiz ve bu kapak biraz daha değiştiği için şöyle şuraya yatabilirsiniz. Cover da yapabilirsiniz. Güzel olmuş. Buradan rakip oyuncuları istediğiniz gibi rahatsız edebilirsiniz arkadaşlar. Bu taktik de bu şekilde. Bir diğer taktiğimiz arkadaşlar bu gördüğünüz iki katlı bina. Biliyorsunuz bunun yukarıya çıkışları belli yerden. Merdiven kısmı var. İşte buradan çıkan oluyor genelde. Ben size farklı bir yöntem göstereceğim. Buradan da çıkabilirsiniz. Şimdi buraya geleceksiniz abi. Şuraya atlayın, tamam mı? Şurada gördüğünüz gibi çıkıntı var. Buraya geliyorsunuz abi şu şekilde. Burada da şu kısma tutunacaksınız, tamam mı? Gördüğünüz gibi buraya çıkabiliyorsunuz. Oradan da burayı birazcık zorladığınızda arkadaşlar normalde tutunuyor. <laughs> Bazen böyle tutunmamazlık yapabiliyor. Gördüğünüz gibi çıktık. Bu şekilde de bu binanın çatısına arkadaşlar farklı bir yöntemle çıkabilirsiniz. Bu taktiğimizde arkadaşlar bu üç katlı binanın çatısına çıkacağız. Buradan geliyoruz. Çok böyle işinize yarayacak bir taktik. Onu da söyleyeyim. Allah! Böyle koşarsanız tabii uçarsınız oradan aşağı. Biraz orada yavaş olmak lazım. Burada biraz oyuncuyu geri çekin abi. Hah, şu şekilde.
Şöyle buraya direkt atlayabiliyorsunuz veyahut da tutunabiliyor orada. Oradan da buraya abi alın size güzel bir düşmanı şaşırtacak bir taktik yani. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz bu kiliseyle alakalı. Biliyorsunuz kilise yenilendi. Buraya gelin abi, hiç şey yapmayın. Ondan sonra bir dakika. Şu şekilde burada pusabilirsiniz. Adam geldiğinde buradan <laughs> direkt adamı indirebilirsiniz. Veyahut da adamlar kilisenin içinde dolaşıyorsa şuraya kadar iniyor mu? Aynen, şurada bile bekleyebilirsiniz abi. Bence güzel bir taktik. Kilise taktiğimiz ne oluyor lan? Kilise taktiğimiz de bu şekilde gençler. Evet arkadaşlar, bu taktiğimiz de okulda, biliyorsunuz okulun yanında bir tane havuz var. Ve bu havuz binasının üç tane girişi var. Bir tane ana giriş, iki tane de yandan. Şimdi biz buraya başka bir yerden çıkacağız. Geldi. Ya botçuk yan gerçek sandım. Buraya geliyorsunuz. Oradan burayı tutuyorsunuz abi. Oradan buraya çıkıyorsunuz. Ondan sonra hop, içeride kim varsa adama sürprizinizi yapıyorsunuz gençler. Çok basit. Bu şekilde havuzlu binayı da arkadaşlar dördüncü giriş olarak oradan içeriye girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz yine bu üç katlı bina ile alakalı. Bunun çatısına nasıl çıkacağız? Biraz daha farklı çatı olarak. Pusmak için de güzel yani, bayağı iyi. Buraya geliyorsunuz abi. Kesinlikle koşmadan atlıyorsunuz. Sıkıntı oluyor. Pencereden aşağı atlayabiliyor. Buradan buraya. Buradan bunun üstüne. Buradan da buraya. Abi şurası var ya, mükemmel bir yer. Yani şu arkadan ee, şöyle yaparsak, şu şekilde yatarsanız bu tarafta sizi vuramaz. Eğer oradan sıkıştırırlarsa. Ama bu tarafta adamlar olursa arkadaşlar mükemmel bir yer. Adamları rahatlıkla indirebilirsiniz. Bu taktiğimiz de bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar bu bina hem burada var, nerede? Alt kısımda, hem de military kısmında var. Buna çok rahat şu şekilde çıkabilirsiniz. Arkadan da çıkış var. Ama buradan çıkmak şöyle daha mantıklı, rahat. Buraya geldik. Şimdi burada etrafı gezebiliyoruz. Ama biz bunun üstüne çıkmak istiyoruz. Onu nasıl yapacağız? Buraya da güzel siperler koymuşlar. Onda da arkadaşlar bu antenin üst kısmına çıkmanız lazım. Yani şu şekilde değil. Bak o olmaz. Tam uç kısmına. Şuraya. Aynen.
Ondan sonra da buraya zıplıyorsunuz abi. Hop, binanın üstündesiniz. Yani şu siperlerin olması mükemmel olmuş. Çünkü adamlar geldiğinde abi yatacaksın buraya, hop indireceksin. Bu taktik de bu şekilde. Evet, şimdiki taktiğimizde arkadaşlar bu gördüğünüz bina biliyorsunuz böyle loot'u çok olmayan enteresan bir bina. Yani kocaman bina ama loot'u az koyuyorlar genelde. Bunun çatısına çıkacağız. Onu göstereceğim. Geliyorsunuz abi bu şekilde, tamam mı? Hop. Adamları yoldan geçerken her yerden indirebilirsiniz. Biliyorsunuz bu bina Pochinki'de de var. Pochinki'de kaç tane var? Bir tane mi? İki tane falan var. Bu tarafta var. Başka bir yerde var mı bilmiyorum ama bu şekilde de arkadaşlar bu turkuaz renkteki binanın üstüne çıkabilir. Oradan da buraya geçip bekleyebilirsiniz. Bu taktiğimizde Mita'da arkadaşlar. Adamlar geliyor diyelim böyle. Çok böyle ortada kaldınız. Bütün takımınız düştü. Adamları indiremeyeceksiniz. Bu tamamen saklanma taktiği ve adamları da indirebilirsiniz bu şekilde. Buraya gelin abi. Hop. Şuraya yatın abi. Kimse buraya çok da dikkat edeceğini zannetmiyorum. Buradan bu şekilde kurtulabilirsiniz gençler. Burada bekleyip veyahut da adamlar gelince hop bu şekilde de indirebilirsiniz. Mita'daki taktik de bu şekilde. Şimdiki taktiğimiz arkadaşlar tamamen savunma taktiği. Şimdi mesela diyelim adamlar sizi sıkıştırmaya geliyor. Yapacağınız olayı göstereceğim. Orayı kırdınız. Araba burada değil mi? Patladı mı abi araba? Dur bakayım. Patladı. Yapacağınız olay şu gençler. Hemen şuraya. Tabi birazcık yanınızda bidon toplamanız lazım. Şurası abi. Gördünüz mü? Adamlar şunu yapabilir. Eğer buraya bırakırsanız bidonu siz görmeden direkt alabilirler. Şimdi benim bu bidonu almam için hah, buraya geliyorum ve adamı görüyorum değil mi şuradan? Şunu yapacağım. Şöyle abi. Gelmeden önce ilk başta şu bidonları şöyle bir indireceğim. Ondan sonra şuradan da olabilir. Şu şekilde arkadaşlar adamın şurada ayağını gördüğüm an bitti. Başka yerden gelemez. Burası kapandı. Gençler bu şekilde de rakibinize tuzak yapabilirsiniz.